İstanbul Büyükşehir Belediyesi C H P'li İmamoğlu'nun skandallarının ardı arkası kesilmiyor. İmamoğlu bu kez de on Kasım Atatürk'ü anma gününde şarkı söyleyip dans etti. Toplumun vicdanını yaralayan İmamoğlu'na sosyal medyadan tepki yağdı.
Bilmiyorum ne haldayım.
Şarkı söyledi, dans etti, etrafa gülücükler saçtı. on Kasım'da Atatürk'ü böyle andı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Toplumun vicdanını yaraladı.
Gündüz gece.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi on Kasım'da konserle anma programı düzenledi. Şarkılar söylendi, o şarkılara İmamoğlu da eşlik etti.
Gündüz gece.
İmamoğlu şarkı söylemekle kalmadı, eşini dansa kaldırdı.
Gördüm seni, yaptığına yaktın beni.
İmamoğlu'nun şarkılı dansla on Kasım görüntülerine vatandaşlardan tepki yağdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.